Baraka'dan herkese selamlar. Bugün harika bir içli köfte tarifiyle birlikteyiz. İçli köfte tarifimizde malzemeleri ekranın üzerinde veriyorum. Oradan daha kolay takip edeceksiniz. Köftemize öncelikle kıymasından başlayalım, iç harcından. yedi yüz elli gram kıyma, biraz tuz atıp ocağa alıyoruz. Suyunu çekene kadar kavuruyorum. Kıymamız önce suyunu salacak, ondan sonra çekecek. Suyunu çektikten sonra soğanları ekliyorum. Soğanlarda dört tane dedim ama soğanlar irili ufaklı olabiliyor. Doğranmış haliyle kıymamız kadar, kıymamızdan birazcık az soğan ekleyeceğiz. Soğanı bol olacak. Bol soğanla güzel oluyor. Soğanlarla birlikte kavrulduktan sonra hemen tereyağımızı da ekleyeceğiz. Tereyağıyla birlikte çevireceğiz, kavuracağız. Tereyağı eriyene kadar. Şöyle tereyağımı alta doğru saklıyorum ki çabuk erisin. Eridikten sonra baharatlarımızı atacağız. Ben pul biber atıyorum. Pul biber kullanıyorum. Ee, pul biberi bol kullanıyorum. Ee, karabiberi de bol kullanacağım. Çünkü baharatları bol kullandığınızda daha lezzetli olacak. Siz isterseniz toz biber de kullanabilirsiniz. Ee, rengi biraz daha kırmızılaşır tabii ki kıymanın. Öyle de güzel olacaktır mutlaka. Ve bunun ardından da ceviz ekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bakın çekiyorum. Ee, tavanın dibinde fısır fısır, e, yağların görüntüsü var. Böyle şu şekilde. Bu noktaya gelene kadar kavrulacak arkadaşlar. Daha sonra cevizini ekleyeceğiz bir bardak ve bir kenara alacağız, soğumaya bırakacağız. Şimdi hamurumuzu hazırlamaya geçelim. iki bardak köftelik bulguru kabıma alıyorum. Bir bardak da irmik alıyorum. Arkadaşlar bunu şimdi iki bardak sıcak suyla ıslayacağım ve yarım saat dinlendireceğim. Yarım saat dinlendikten sonra bulgurumu alıyorum. Bir tane yumurtam var. Yumurtayı kırıyorum. Ve bir kaşık salça. Bir kaşık e, biber salçası olacak salçamız. Bu önemli. Ve bunu elimle yoğurmam gerekiyor. Yoğururken unumu ve suyumu parti parti vereceğim. Yoğuracağım, tekrar vereceğim. Ölçüdeki e, miktarı tamamlayana kadar. Çünkü istediğim kıvamı yakalamam gerekiyor. İçli köfteyi yaparken hamurunun kıvamı çok önemli. Çünkü kolay açılabiliyor olması lazım ki dağılmaması gerekiyor. Arkadaşlar orijinalinde e, dış hamuruna dövülmüş et kullanılır. Ama şu anda ben dış hamuruna dövülmüş eti kullanmadan yapıyorum.
Ama bu şekilde de lezzeti yine fena olmuyor, güzel oluyor. Ama unutmayın, orijinal tarifte yarım kilo kadar, bu ölçüye yarım kilo kadar dövülmüş et kullanabilirsiniz. Lezzet farkı mutlaka vardır. Ama bu şekilde de biz sorun yaşamıyoruz. Gayet de beğeniliyor, güzel oluyor. Şimdi biraz daha su ekliyorum. Bu hamur kıvamına gelene kadar bu şekilde yoğurmaya devam edeceğim. Artık toparlamaya başladı. Şu şekilde şöyle ısladığımız için hamuru yoğurmamız tabii kolaylaşıyor. Ve kıvamını daha çabuk almasını sağlıyor ıslanınca. Artık toparlanıyor baya baya. Şimdi şöyle bir güzel toplayalım. Bu hamurumuz bittikten sonra yine yo dış hamurunu da bir yirmi dakika dinlendiriyorum. Evet. Dinlenen hamurumuzu alıyorum. Evet, şimdi hemen hamurumdan bir mandalina büyüklüğü kadar alıp elimde yuvarlıyorum ve parmağımla içini döndüre döndüre oyuyorum. Ve kenarlarından inceltmeye başlıyorum. Elimi arada bir suya batırıyorum arkadaşlar. Çünkü bulgur elime yapışıyor. Zorlanıyorum. Ee, siz de elinizi suya batırarak açarsanız daha kolay olacak. Şimdi iç harcını da şöyle dolduralım. Korkmayın, bastırın. Ona hiçbir şey olmaz. Esniyor zaten elinizde. Daha sonra hemen ağzını kapatmaya geçiyorum. Şimdi onu avucumun içinde sıkacağım. Gördüğünüz gibi bakın şöyle. Daha sonra elimi ıslatıp hemen şeklini vereceğim ve tepsiye yerleştireceğim. Arkadaşlar bu iç e, orijinal iç değil az önceki anlattığım. Çünkü benden domates biber koymamı istedi bunu isteyen arkadaşlar. Ama e, esas tarif benim size az önce anlattığım. E, normalde içine domates biber konmaz. Evet, yine açtım. Bakın gördüğünüz gibi hemen içini dolduruyorum. Şöyle bol. İçine bol kıyma koyduğunuz zaman esniyor ve içli köfteniz daha ince olmuş oluyor. Kıyma da iteklediği zaman içli köftenin duvarları daha ince kalıyor. Bu şekilde hemen elimi ıslatıyorum, şeklini veriyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Ve bu ölçüden yaklaşık arkadaşlar yirmi üç yirmi dört tane içli köftemiz çıkıyor.
Evet, bu da sonuncusu. Hemen yerleştiriyorum. Ve şimdi pişirmeye geçelim arkadaşlar. Hemen kaynayan suyumun içerisine tuz ekliyorum. Ve haşlamak üzere içli köftelerimi tek tek içine koyuyorum. iki dakika sonra bunları bir çevireceğim. Yaklaşık yedi sekiz dakika pişecekler olacak ondan sonra. Ve yağı da kızdırıyorum. Kızartmak istediklerimi de kızgın yağ koyuyorum. Onları da bir şöyle çeviriyorum. Zaten anlarsınız kızardığında. Daha sonra kızaranları servis tabağına alıyorum. Haşlamalarım da oldu. Şimdi haşlananları da delikli bir süzeyin içine alacağız. Daha sonra servis tabağına alacağız arkadaşlar. Hem haşlamayı hem kızartmayı görmüş olduk böylelikle. Bakın bunlar kızarmışlar. Kızarmış olanları koyduk. Buraya da haşlanmış, haşlanmış olanları koyduk. Hangisini tercih ederseniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.